Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Gezegeni kanalımıza hoş geldiniz. Beyza'cığım, arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir yarışma yapacağız kardeşimle ben. Beyza tamam. Arkadaşlar bu yarışma şöyle olacak. Bakın bizde böyle uzun balonlar var. Böyle rengarenk. Uzun balonları böyle bu pompamızla şişireceğiz. Bakın bu pompamız yeni. Yeni aldık. Bu pompamız yeni. Bakın Beyza saçlarını nasıl uçuracak. Beyza dur ama oynama. Bak. Neyse. İşte arkadaşlar bu e, pompamızla şişireceğiz. Bir dakika. Bu pompamızla balonları şişireceğiz. Ve sonra en büyük balon en büyük balon şişiren kazanacak.
Yani uzun.
Aa, evet, en uzunu şişiren kazanacak. Bakın size balonumuzun renklerini göstereyim. Bakın böyle bir kırmızı var. Sonra böyle bir turuncu var. Sonra böyle bir pembe var.
Benimkiler, ben benimkilerle mi seninkilerle mi şişireceğim?
Bir dakika, önce ben şişireceğim. Önce ben şişireyim bence. Bir tane de sarı var. Arkadaşlar önce ben şişirmek istiyorum. Önce sen mi şişirmek istiyorsun? Ben şişireyim. Evet. İşte pompamız da burada. Ve ben aslında en sevdiğim oy renk diyecektim de kameramız bozuldu. Ve benim aslında en sevdiğim renk pembedir. Ama ben bu sefer kırmızıyı kullanacağım.
Bence de en sevdiğin renk olmasın.
Evet, şimdi takalım.
Başla.
Şimdi takıyorum arkadaşlar ve sonra başlayacağız. Çok eğlenceli olacak. Ben şöyle biraz geriye gideyim de şunun büyüklüğünü görebilirsiniz diye. Gel yanıma istersen. Evet, başlıyoruz.
Ay. İsteyelim arkadaşlar. Acaba nasıl oldu? Çok güzel şişiyor.
Bakın arkadaşlar şimdiden böyle oldu bile.
Upuzun oldu. Burası da upuzun oldu arkadaşlar.
Hepsini şişireceğim ben arkadaşlar.
Ben şöyle geldim.
Beyza çık ama oradan.
Arkadaşlar çok korktum. Ne kadar
Yavaş dur.
Arkadaşlar ne kadar güzeldi. Çıldırdım sanki dişim çıktı.
Arkadaşlar bir dakika. Beyza'cığım çıkar mısın? Patlamış mı diye bir bakıyorum. Deneyeceğim. Şimdi. Yani patladı mı yoksa buradan mı çıktı diye deniyorum. Aa, patlamamış. Buradan <laughs> çıkmış. Arkadaşlar çok komikti. Bu videomuz komedi videosuna döndü. Yarışmamız komediye döndü. Neyse arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hayır.